Normal şartlarda budur. Ve sonra bakarsın ikinci aşamada, bu da seni tatmin etmiyor üzerine, içeriye girmeye çalışırsın. Açarsın mesela bir Taberi tefsirini okursun. Tefsir neymiş veya Ebu Suud tefsirini okursun. Tefsir denilen meselenin ne olduğunu anlamaya çalışırsın. Adam ya oradaki birinci şıkkı, deli saçması birinci şıkkı tercih etmeyi ya da ikinci şıkka hadi neyse dese bile içeriye hiç girmemeyi tercih ediyor. Gir abi.
Hangisi entelektüel abi?
Gir. Yani gir de gör yani.
Ki bu konuda Batılılar şeyden daha iyi abi. Türkiye'dekilerden daha iyi. Yani Batı'da standart bir oryantalist en azından abi metin okuması gerektiğini, metin üzerinde çalışma yapması gerektiğini falan biliyor. Türkiye'de bu kendi kültürünü aşağılama hissi çok yüksek.
Ya bak şunu bile daha anlatamadık. Ya bak şimdi mesela adam diyor ki ya ne yani İslam'ı eleştirmek için Arapça mı bilmemiz gerekiyor? Hayır abi. İslam'ı eleştirmek için Arapça bilmen gerekmiyor.
Tabii. Tabii tabii. Tabii.
Ama sen bana Kur'an'dan bir pasaj alıyorsun. Ben buna Kur'an'dan bir pasaj olduğu için değil, yabancı dildeki bir kitap olduğu için diyorum.
Abi
Sen bana Platon'dan bir pasaj getirirsen ve bu pasajda kesinlikle efendim şu kelimeyi bugüne kadar yanlış anladılar dersen felsefe uzmanları, ben sana doğal olarak sorarım ki ya sen klasik Yunancayı ne kadar iyi biliyorsun?
aynen.
Sen çünkü çok böyle büyük bir iddiayla geldin.
Bunu bile geçiremiyorsun adamlara.
Ben sana Platon iyi bir insan mı? Bunu bilmemiz için Yunanca bilmemiz gerekiyor mu demedim.
Tabii.
Platon'un kötü bir insan olduğunu Yunanca bilmeden de söyleyebilirsin. Ama adam da sanki şu seviyedeyiz. Ya güzel kardeşim bak sen şu anda bir metni alıyorsun. Ve bunun bu iddiaya geldiğini neye göre biliyorsun? Bunun mutlaka ana kaynağına gitmen lazım dedin. Ne yani İslam'ı savunmak için, İslam'ı eleştirmemiz için Arapça bilmeye mi ihtiyaç var? Hiçe gerek yok abi. Ama bu İslam değil.
Tabii. Bir metin yorumluyorsun abi.
Bu 1400 yıl evvelki bir teknik metnin orijinal dilinde ne anlama geldiğine dair bir tartışma.
Ya Türkiye'deki abi bak şu problem şu işte. Adam entelektüel zafiyeti. Normalde bir metin hakkında konuşuyorsan ve metnin dilini bilmiyorsan bu her zaman eksikliktir. Yani ben Dante yorumluyorum, İtalyanca bilmiyorum.
Ve bunu mutlaka birine dayanarak yapıyorsun mecburen.
Tabii. Ya bir eksikliktir. Tamam abi şöyle hani çok mesela mükemmel bir Dante yorumcusu olabilirim. Ben İtalyanca bilmem, başka yerlerinden tutarım. Fakat iş lugata geldiğinde veya başka bir şeyde bu bir eksikliktir. Ya teslim edilmesi gerek. Bilseydim daha iyiydi. Adam bunu kabul etmiyor mesela. Bunu şöyle şey yapıyor. Ha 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 falan. Ya bununla geçiyor bu konuyu. Ve bu adamlar entelektüel olduklarını düşünüyor. Yani sen Arapça ile ilgili bir şey söylüyorsun. Adam bunu espriye vurarak geçebildiğini düşünüyor ve bunun entelektüel bir tavır olduğunu zannediyor. Ya bu inanılmaz bir şey. Mesela biz şeyde Homer dersi yaptık abi. Ben şey bilmiyorum, Antik Yunanca bilmiyorum. Mesela Homer metninde abi metin üzerinden ders yapıyorsan sürekli ya şurada şöyle diyor fakat ana metinde ne diyor acaba bilmiyorum. Mesela bu eksiklik sürekli sırıtır bir metin yorumluyorsan.
Tabii.
Ve adam bunu şey ha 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 Homer'de böyle Antik Yunanca bilmek gerekiyor falan diye geçiyor ya.
Mesela işin uzmanı bak Erman Gören
Ha Erman Gören ben dersini takip edip yaptım mesela.
en son mesela çevirisini yaptı. Halbuki ondan evvel yapılmış 2-3 tane çeviri var.
Tabii.
Niye işin uzmanı adam? Ya zaten bu metni iki kere çevirdiler. Bana ne hacet Demiyor.
Tabii.
Onunla adam 2-3 yılını yaşayarak geçiriyor.
Ben de şöyle düşün abi. O metni çevirmiş adamları okuyorum. Bak mesela şey düşün. Erman Gören'in derslerini de izledim mesela.
O metinle adam bütünleşmeye çalışıyor ve kendisinden önce yapılmış metinlerdeki eksiklikleri seziyor doğal olarak. Ve diyor ki ben daha iyi bir çeviri ortaya koymaya teklif yapıyor. Bu çok doğal bir şey. Bak klasik Yunan metnindeki bir şey bile adam daha üst bir seviyede çevirmeyi telkin ediyor veya teklif ediyor. Ya bu gayet normal bir şey.
Abi ben